Evet çocuklar, hepinize merhaba. Şimdi yine eğlenceli bir oyunla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi 10'dan 100'e kadar sayılarımız var. Şimdi önce bir hep beraber sayalım mı? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100. Şimdi 100'e atmak için, vurmak için 100 takla atacağız hep beraber. Çok eğlenceli bir oyun. Enerjinizi atabileceğiniz bir oyun gayet. Hem de onar onar saymayı öğreniyoruz aynı zamanda. Kapınıza böyle bantlayın, tabaklara, köpük tabaklara yazın. Kendiniz yazmaya çalışın. Sonra da böyle gördüğünüz gibi toplarla bunları vurmaya çalışacağız, tamam mı? Hadi biraz eğlenelim şimdi hep beraber. Amacım 100'ü vurmak. 100 takla atacağım 100'ü vurmak için. Gördüğünüz gibi vuramıyorum. Biraz da oley! Evet, isterseniz geriye doğru böyle 90'dan 80'den devam edelim mi? Şimdi mesela 90'ı vurmaya çalışayım. Hadi. Sizce vurur muyum? Oley! Düşüremedim ama. Neyse bakalım. <laughs> Gördüğünüz gibi çok yorucu. Toplarım sürekli gidiyor. Amacım bunları vurmak. İşte bu şekilde çocuklar, siz de enerjinizi bol bol atmak için, malum dışarıya çıkamıyoruz. Evde enerjimizi atmamız gerekiyor. Bol bol hoplayacağınız, zıplayacağınız, koridorunuz genişse kapılarınıza böyle asın. Hem onar onar saymayı öğrenin. Hem de bu tabakları, numaraları vurmaya çalışın. Anlaştık mı? Sizi seviyorum. İyi eğlenceler.